Şaka mısın sen? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Construction Simulator'dayız. Şimdi tekrar aynı işlere devam. Ne diyeyim ki? Hafriyat yapacağız. Bizim işimiz hafriyat zaten. Haydi gidiyor. Ne iş ne ne iş ne ya? Neyle yapsak diyeceğim. Ne iş diyorum hemen. Neyle yapsak? dokuz yüz otuz sekizde yaptık. üç yüz beşte de yaptık. Cat'le de yaptık. Cat'le devam mı yap diyelim? Ne yapalım? Haydi o zaman Cat'le devam. Ne diyeyim? Cat'le devam da kasayı değiştireceğim. Kamyon farklı bir kamyon olsun. Kenworth kullandık. Liver zaten kullandık. Mack kullandık. Kullanmadığımız kamyon kalmamış ki. Damper dorsesi mi kullansak? Hem işi de bayağı hızlandırır.
Ahmet. Ahmet.
Haydi kullanalım efendim.
E, Orçun diyor ki kimse benim hakkımda konuşmaz değil mi diyor.
Konuşmaz mı? Ne, neye arkandan konuşacak ki? Çok saçma.
Yani kim konuşmaz diyor yani.
Yani
Aha, aha sıraca başlıyoruz. Aha sıraca başlıyoruz.
arkandan konuşacak biri olacağını sanmıyorum. Kim olsun ki?
Aha sıraca başlıyor. Ahmet.
Efendim.
Sıraca başlıyorum.
Silaja güzel. F S on dokuzda mı?
Dört makine. Dört makine.
dört makine bir de. Hay maşallah.
Hepsi krone. Hepsi krone bir de. Hepsi krone.
Salih diyor ya, senin adın Salih mi? Mehmet Salih yok, Mehmet Salih Reisoğlu.
Aynen öyle. Benim iki tane adım var.
Tamam da niye Salih diyor? Mehmet dese olmaz mı? Mehmet daha başka geliyor.
Ahmet.
O zaman ben de sana Salih diyeyim. Ama ben sana Mehmet diye verdim. Efendim.
Ahmet.
Efendim.
Şimdi
Ne anlamadım, bir daha söyle. Göster göster, ben izlemek istiyorum. Farming Simulator çok severim. Şey versene bize Me e, Mehmet nereden çıktı? Bilgehancım. Ee, neydi? Markayı unuttum yine ya. Elektrikli traktörler vardı ya.
Güzel.
Rigitrac, Rigitrac. Elektrikli traktör. Rigitrac'tan bahsediyorum. Bu ne lan? Ne, ne diyorsun? Arkaya da Mitsubishi almış abicim ya. <laughs>
Aynen öyle.
Sen traktördesin galiba onlar silaj yaparken. O ne oğlum öyle? Oy Bilgehan oy. Hiç güleceğim yoktu. Ford'un Ford'un yirmi beş yirmisini almış bir de ya.
Ama çabuk oldu ha.
Abicim Abicim. Eni eni. Acıkınca sütaş yersin. Gözlerini blame blame. Unuttu. Orçun Bey nereye gitti ya? Mehmet, Orçun Bey gitmiş. Mehmet. Orçun'u bulamıyorum. Aa tamam, yukarıdaymış, görmedim.
Gel lan buraya.
İşsiz. <laughs> Bana ne demiş? Sen doyamaz, doymazsın deremen. <laughs> Bilgehan Farming birbirine kattı. Bilgehan Farming'i birbirine kattı demiş burada. Katar Bilgehan. Bilgehan çok iyi oynuyor Farming Simulator'ı.
Ne kullandım abi? Ne kullandım? Ne?
John Deere yok. Ford Cargo yirmi beş yirmi. Değil mi?
<laughs> O değil işte. Ama tam o değil işte.
Ford Cargo olduğuna eminim de yirmi beş yirmi mi acaba? Kaç yirmi? yirmi olduğunu da eminim.
Brezilya
Brezilya modeli.
Şey,
Allah Allah, yanlara. Bilgehan sana bakayım derken hafriyatı yerlere döktüm.
Ahmet.
Kaldığım yere döktüm efendim.
Saç yaptı. Saç yaptı.
Silajı nasıl? Vallahi silaj da iyiymiş. Evet de iyiymiş. <laughs> İyi.
Biraz tıraş
dört krone mi? Krone.
Evet.
Maşallah. Krone. Çok şaşırdım. Mehmet, Construction'a damper dorseleri geldi. Bilgin vardır ama.
Ama
Vallahi ben damper dorselerini çok sevdim ya. Çok istediğim bir şeydi. Bir dakika, bir ayarlarına bir bakmam lazım arkadaşlar. Kamera ultra ultra ultra, çevrim içi ultra, yüksek ayarlar değil mi? Tamam, bir köklensin de.
Alo.
Efendim. Nasıl çekmiyor?
Şimdi bir şey lazım. Ne lazım? Ne yapsam?
Ee, traktör olarak ben sana önereceğim. Dur. J C B'nin şeyi var ya. Ben onu çok seviyorum traktör.
Şey var. Şu an altı
O, o da olur, o da güzelmiş. John Deere altı M. Ya sen nasıl bir sihir yaptın? Bir anda telefona geçtin. Abicim adam sihirbaz ya, korkulur Bilgehan'dan vallahi. <laughs> <laughs>
Abi sen
Adam telefona geçti bir anda. Final Boss Muyu yazmış. Final Boss Muyu ne?
Abi
Efendim. Hangisini alsak? Orçun kaka. Kesin bunu Mehmet paylaşıyor bu yayını. Ha, tahmin etmesi zor değil.
Evet, abi gelmiş.
Çünkü Orçun kendi adını Orçun kankam diye kaydetmez.
Kalbim
Kaydedemez, nasıl etsin? Kendi kendine de düşünsene ya, Orçun kankam diye kaydedecek. Gel. Kendi kendine arkadaş olup delirmediği sürece öyle bir şey mümkün değil. Yani bilmiyorum. Damperimizi de boşaltalım abicim. Mübarek kaç kilo, kaç metreküp hafriyat attım.
Ahmet.
Efendim Bilgehan'cığım.
Bir şey söyleyeceğim abi.
Ne yapalım biliyor musun? Bence şey, J C B'nin traktörü demiştim, ona bakabilecek misin?
Hangisi?
Var ya bir tane, bize yayın versen Mehmetciğim, şu yayını bırak da bir Bilgehan'a bakayım ya. Versene Bilgehan'cığım hemen. Hemen, e, hemen verebilirsin. Mehmet bir bakayım, ondan sonra geri aç. Teşekkür ederim Bilgehan'cığım. Şimdi J C B'ye bir baksana. J C B
Ahmet.
T N T onlar patlar, dikkat et. T T T T ne ki? J C B'ye baksana. J C Ha gördüm orada aşağıda. C C B. C C B abicim, o John Deere.
Şu
Evet. Bak o traktörlerden birine baksana, ben onları çok seviyorum da kullanamadım hiç. Aa olabilir, güzelmiş. Ben izliyorum şu anda. Mehmet de izliyordur belki. Mehmet bu da P C sürüyor. Bilgehan'cığım oynuyor. Bilgehan'cığım valla süper bir oyun ya. Farming on dokuzu ben de çok seviyorum. on dokuz güzel. on dokuz güzel de hangisi? yirmi iki ben de sevmiyorum. on dokuz güzel de yirmi ikiye hiç şey değilim. yirmi iki tarafında biraz şey ama on dokuz gerçekten güzel.
İşte
<laughs> Güzel.
Çok var.
P S'ye gir. Ben, ben Farming Simulator yirmi beşi hiç sevmedim ya. Güzel değil. Beklediğim hiçbir şey gelmedi ki. Şuna bak, adamlar daha hadi de ki Bilgehan'cım hadi de ki eski oyunda olan şeyleri çıkardılar, tamam o da. Madem öyle arkadaşım, yeni oyunda bir şey getirmedin bari eskilerini çıkarma. Manı ne ettin sen, yuttun mu? Ekmekle beraber yutmuşsun galiba.
İşte şey falan ya. Nasıl şey çıkar?
Eski şeyler derken işte man vardı es-, eskiden, hala vardı aslında, yirmi ikide bile vardı. Bir baktım yirmi beşte yok, nasıl bir saçma.
Daha şey yok. Şu şey yok. Traktör yok.
Ne yok?
Bu da yok galiba diyorum.
Aa, o da yok. Phoenix de yok. Phoenix mi? Neydi adı?
Phoenix öyle bir şey.
Çok saçma işte o yaptıkları ya.
Şeye benziyor. Bu değil. Mercedes'in şeye benziyor bu. Bir modeli vardı, buna benziyor.
Lizard. Aa, bu Lizard da yok galiba. Şeyde yirmi ikide.
Bunlar yok. Bunlar. Bunlar yok ya. Bunlar on dokuz özel modlar.
Ha, mod bunlar.
Bunlar mod oğlum. Bunlar mod. Şimdi ne alaka?
Vallahi. Manitou da, bir dakika, oradan Manitou gördüm.
Ne alaka? Şu.
Evet. Hayır onlar değil, o Manitou gördüm. O değil, o değil. Telender'ını gördüm. Bilgehan Telender'ını gördüm. Beni kandıramazsın. Telender'ını gördüm.
Yok.
Forklift o.
Şu
O da kamyon. Unitrek. Ben onu biliyorum, o D L C ile geldi. Alpine Farming'de.
Bir şey alasın. Bir şey alasın.
Ya niye getirdikleri şeyleri çıkarıyorlar? O nasıl bir saçma bir şey ya? Ropa Pack bu da. Ropa'yı da biliyorum. Ropa Pack D L C.
Şu modeli var.
Ee, Ropa bu ne? Mısır silajı için lazım olan bir şey. Mısır'dı galiba.
Şimdi
Neredeydi?
Şimdi yazıyor galiba bundan sonra.
Görem. Mısır değil mi?
Değil mi?
Dur okuyacağım. Bu makine yerlerdeki taşları toplar diyor. Tüh.
Toplar şimdi
<laughs> Malzeme, ben de onun taşlar diyordum ya.
işte
Lizard bak bu da güzelmiş.
Şu var. Abi
Aa ben bunu biliyorum. Bunun adı, bunun adı şeydi. Neydi ya? Teles Teleskit mi? Teleskit'ti galiba. Yok Teleskit değil. Bunun bir adı vardı. Teleport mu öyle bir şey. Telesiej miydi? Öyle bir şeydi hatırlıyorum. A G M elektrik diyecek. Bu ne? Bu ne ya?
Ahmet Şoray.
Efendim. Ben bakıyorum şu anda. Adam gidiyor. Şeyle gidiyor. Neydi onun adı? Adını unuttum. O, onun bir adı vardı. İnsanlar üzerine e, power, hayır. Horror Bank miydi? Onun bir adı vardı ya. Horror'lı bir şeydi. Tosladı adam. Abi ne yapıyorsun?
Tamam ya.
<laughs> Oy hiç güleceğim yok.
Şey, bak şimdi.
Evet, şeker kamışı teknolojisi gördüm.
Ağustos
Bir daha bakalım.
Ağustos Ağustos
Ağustos mu?
Ağustos.
Ağustos ha. Ketiyle hızlı şey mi? Ha şeyi <clears throat> bu rehberler bölümünde construction'ın listesine şeyi eklemişler. Dynapac'le D A F'ı eklemişler. Bakabildim. Hangisi daha çok kapasite alıyor görüyorum. Neyi?
Falan.
Sanila hepsi var. Hepsini eklemişler.
Official
Official Guide'ı ben almıştım. Bende hala var. Ben hepsini satın aldım.
Bence
Bence niye onu, onu niye çıkardılar ben onu da anlamadım. Oyunda zaten kılavuzlar bölümü var.
zaten şey aşağı var zaten.
Demek ki almak istemişler. Bilmiyorum. Yapmak istemişler. Sebebini ben de anlayamadım ama.
Şey var.
Hangisi? Shizibi. Ben onu çok seviyorum. Sarı. Bir gün ne yaptım biliyor musun Bilgehan? Dün yani. Mobil verim açık kullanmışım ta akşam gece on ikisine kadar. dokuz gigabayt internetim kalmış. yirmi beş gigabayt kalmış. <laughs> Vallahi haberim yoktu ya. Ben Wi-Fi'ye bağlıyım sanıyorum. Bir gördüm dört nokta beş G'yi. Bütün umutlarım çöp oldu.
Orada orada daha hızlı.
Yani mobil veriyi niye açmışım ben onu da anlamış değilim. Demek ki okuldan geldim bir an önce.
Daha hızlı.
Neyse iyi tarafından bakalım. sekiz gigabayt kaldı ve on dokuz gün var önümüzde. <laughs>
Kendi bitirmiş.
Neyse en azından şey var. on beş tatil var, onu düşünelim.
Arkadaş hep beni buluyor bu internet olayı ya. Geçen de otuz yedi megabaytım kalmıştı.
Kaç megabayt?
otuz yedi megabayt.
Evet. Olsun evet, doğru.
Vallahi ben benim bazen gidiyor böyle ya. Şark bazen dönmüyor bende. Bir dedim eve geldim galiba Wi-Fi'ye bir bağlanmışımdır. Bir gördüm mo-, mobil veriyi. Bütün umutlarım çöp oldu. Ben şu an hala e, ama en azından rampayı yüzde yedi kazabildim. Bunu sekiz yapacağım şimdi videoda. İnşallah.
Altı yapmış, altı yapmış.
Ben onu biliyorum, oralara binebiliyoruz diye hatırlıyorum. Geliyor tabi, gelmez mi? Ha. İyiymiş. Bu arada ben fırlatma rampasının yüzde sekiz kaldı. Yani video, video bitti galiba. yüzde sekiz hiç riske atamam bu kazıyı. Bu kazı bitecek. O şey de bitmesi lazım. <laughs>
Bu arada iki saat yani.
Nasıl yaptım vallahi, helal olsun, ne diyeyim. Yüzde on bile yapamadık daha, yüzde sekizdeyiz. yüzde sekiz fırlatma rampasının kazısı yedi idi, sekiz yaptım. Bu bölümde de artık arkadaşlar son kepçemiz oldu. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde. Tamam, yeterli. Şunu da atalım hemen, öğlenimizi atalım. Damperimiz otomatik boşalacak zaten. Ka-, depoladığım anda boşalacak. Cat bir de bu.
Ahmet, şimdi sana bir soru.
Efendim.
Başta sana seçenekler soracağım, bekle. Seçenekler soracağım sana, bekle.
Sun bakalım. Tamam şimdi bir bu, bir iki, üç, dört.
Hangisi? Şimdi bak bakalım.
Tamam.
Hangisi?
Aa bak bu güzelmiş.
Hangisi?
Kullandığın.
Hayır hayır, hangisi şu an diyor.
Abi hayır ya, o tarafa çıkarma ya. Efendim?
Ne oluyor? Ne oluyor ya?
Aa, hangisi?
Şanssızlık beni buluyor, ne diyeyim ki? Durun arkadaşlar, şunu benim bir de ayarlamam lazım.
Ahmet hangisi?
O mu? Ha tamam.
Ahmetcanlar ben kaçtım.
Tamamdır.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak, görüşürüz kardeş.
Hangisi Ahmet?
Hangisi?
Allah'a emanet, kendinize mukayyet olun.
Tamamdır, kendine iyi bak, sen de görüşürüz.
Ahmet hangisi?
Mehmet burada.